Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin almış olduğu yaptırım kararı CAATSA adı verilen bir yasa kapsamında. Ve bu yasa ismi üzerinde hasımlarıyla mücadele etme. Yani hem Amerika ile birlikte NATO müttefikiyiz ve hem de hasımlarıyla mücadele kapsamında bir yaptırım kararından bahsediliyor. Alınan bu yaptırım kararı S-400 savunma sisteminin Rusya'dan alınmasıyla ilgilidir. Sadece bir alışverişten ibaret olarak değerlendirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bir ülke hem iç politikada hem dış politikada söz söyleme hakkını ve sözünün yüksekliğini nasıl ortaya koyabilir? Bu bilimde, teknikte ve üretimde iyi olmasıyla ancak değerlendirilebilir. Diğer türlü Rusya ve Amerika gibi iki uluslararası güç, amiyane bir tabir olacak belki ama filler tepişirken çimleri eziyor. Bizim de şu anda maalesef maruz kaldığımız uygulama budur. Bu yaptırımların Türkiye yansıması nasıl olur diye düşünülecek olursa esasında çok bir geçerliliği olmamakla beraber alınan yaptırım kararları, uluslararası kredi sözleşmelerinin askıya alınması, yine ihracat sözleşmelerinin lisanslarının verilmemesi, bir kısım yetkililerin vize uygulamalarının askıya alınması, sizin orada söz söyleme ve gerek iç politikada gerek dış politikada bir politikasızlığın sonucudur. Öyle değerlendiririm. Hem üretimde hem teknolojide hem de bilimde iyi bir politika geliştirebilirseniz aslında yaptırımların mağduru değil, yaptırımları uygulayan olabilirsiniz ancak. Ama maalesef ülkemiz açısından iç politikada olduğu gibi dış politikada da bir istikrarsızlık var ve habire bu tür yaptırımlara maruz kalmamız da kaçınılmazdır diye düşünüyorum. Bizim genel olarak sadece ekonomik anlamda bakmamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani temel sorunun insan odaklı ve özgürlük odaklı düşünülmesi, ilimde, bilimde, teknolojide, üretimde iyi olmayı kastederken insanlarımızın beyin göçünden de biraz vurgu yapmak gerekir. O yönüyle parti politikası Hem iç hem dış politikada bir istikrar gerektireceği gibi daha çok insan odaklı çalışma ve insanların kendi ülkesinde kalması ve sevmesiyle aşılabileceğini düşünüyorum. Ama temel felsefe insana değer verme, kendi vatandaşına özellikle değer verme ama bilimde ve teknolojide, üretimde iyi bir noktaya gelmeyle ancak sağlanabilir. Bizim partimizin de o yönüyle düşüncesi, felsefesi kendi programımızda ve tüzüğümüzde de bahsettiğimiz üzere daha çok gençlere yer vermeyle eğitimi biraz daha hayata uygulanabilir haliyle ama daha çok gençlerin özgür ortamda her şeyi tartışabilmeleriyle bunu aşacağımızı düşünüyoruz. Üslerle ilgili kendi ülke sınırlarımız içinde dahi olsa bu sözünü yükseltebilmesinin yegane sebebi, daha doğrusu kaynağı, nedeni ancak bu sözü söyleyebilme gücünüzü kendinizde bulmanızla mümkün olur. Ama Türkiye şu anda onu söyleyebilecek durumda mıdır? Maalesef değildir. Yani bu ülkenin vatandaşıyız. Başka Türkiye yok. Ülkemizin çok daha iyi yerde olması gerektiğini hem düşünüyoruz hem savunuyoruz. Olmasını da istiyoruz ama maalesef ülkemiz şu an o yaptırımı uygulayabilecek durumda değildir. Hem ülke olarak hem dünya olarak çok zor bir süreçten geçiyoruz ama bütün bunların aşılması daha çok çalışmayla, emeğin karşılığının alınmasıyla, bilime, tekniğe ve özgürlüğe daha çok değer vererek bunu aşabileceğimizi